Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba Hikaye Saati. Umarım iyisindir. Kanalını çok yakından takip ediyorum. Bir hikayem var. Yazıp yazmama konusunda kararsızdım. Çünkü bu işler ha deyince başkasına anlatılmaz. Tekrar musallat yaşarım diye çok korkuyorum. Yeni yeni toparladım derken anlatmaya karar verdim. İnşallah olumsuz bir şey yaşayıp da pişman olmam. Cinlerin varlığını hepimiz kabul ediyoruz. Dilimizle söylerken, onlar var derken ne kadar kolay geliyor. Bir de yaşayanlara sorun. Onların adını duyunca yüzlerindeki korkuya bakın. O zaman ne demek istediğimi anlayabilirsiniz. Çok da uzatmak istemiyorum. Kimsenin vaktini boşa çalmayalım. İsmime Nazım diyebiliriz. Yaşım otuz iki. Bekarım. Hiç evlenmedim. Bir dönem yurt dışında yaşadım. Sonra umduğumu bulamayıp geri döndüm. Kalabalık beni çok bunalttı. Ne olduysa içim vatanımın, hatta köyümün özlemiyle yandı tutuştu. Annem ve babam şehirde yaşıyordu. Köyde ise yaşlı bir anneannem vardı. Dedem uzun zaman önce vefat ettiğinden yalnız yaşardı. Onunla kalmak istedim. Bizim köyde kamp yapılacak, piknik yapılacak alan çok fazla. Yurt dışına gidince oraları daha bir başka özledim. Türkiye'ye döndüm. Bir hafta babamgille kaldıktan sonra köye gittim. Daha önce çok gitmiştim köye, avcumun içi gibi bilirim. Ama bu sefer bilmediğim noktalarını da keşfetmek istedim. Mesela bir kilometre ötesinde güzel kamp alanları var. Ama daha ilerisinde de var. Oralar uzak. Hemen hemen diğer köye daha yakın sayılır. Oralarda kamp yapmamıştım. Bu sefer oralarda kalmaya niyetlendim. İlk üç gün evden çıkamadım. Yurt dışından geldiğim için ziyarete gelenler oldu. Etrafımızdaki evlerin hepsi akraba zaten. Ben de çoğuna hediye getirmiştim. Onları dağıttım.
Gelenlerden biri annemin kuzeninin kocası tarafından akrabasıymış. Bu akrabalık ünvanlarına aklım pek ermediği için tam olarak neyi olduğunu söyleyemeyeceğim. O da köydeymiş. Diğerleriyle bize geldi. Genç, alımlı, güzel bir kızdı. Ben etkilendim. Aslında öyle her gördüğümden hoşlanan ayran gönüllü biri değilim. Mesela yurt dışında o kadar zaman kaldım. Hiç öyle ilgimi çeken biri olmamıştı. Kız çoktu tabii ama bu konularda çok seçiciyim. En son sevgilim lise zamanında olmuştu. Ondan sonra hiç kimseden hoşlanmamıştım. Bu kızın da nesinden hoşlandım bilmiyorum. Gözlerimi gözlerinden alamadım. Kız da nasıl hamarat, iki dakika durmadı yerinde. O gün onlar gittikten sonra ben anneannemin ağzını aradım. Kız kimdir, necidir, ne zamandır burada, daha ne kadar kalacak bunları öğrendim. Adı Betül'müş. İki üç gün sonra da bir deneme kampına çıktım. Çadırım, sandalyem, arabam, her şeyim vardı. Bu dediğim yere doğru yola çıktım. Tam doğa ortamı. Etrafta ev yok. İki dağın arasına düşüyor. Bir de arkadaşım olsa yanımda iyi olurdu. Ama zamansız gitmiştim. Herkes çalışıyordu. Bayram değildi. Yıllık izin alınacak zaman da değildi. O yüzden arkadaşlarım yoktu orada. Ben de tek gitmiştim. Çadırımı kurdum, etimi pişirdim. Karışan yok, görüşen yok. Tek sıkıntı akşam olunca yaşayacağım o karanlıktı. Işıklara alışkın olduğumuzdan bu zor gelebilir dedim. Ama akşam olup yıldızları seyrederek uzandığım zaman onun da sandığım kadar zor olmadığını anladım. Birkaç gün durup geri köye gidecektim. Bu benim deneme kampımdı. Eğer hoşuma giderse tekrar gelip bu sefer daha uzun kalacaktım. Bir hafta kadar. İlk gün sorunsuz geçti. Çok mutluydum. Aradığım, hasretini çektiğim hayat buydu. Lakin ikinci gün öyle olmadı. İkinci gün akşamüstü civarıydı. Bir şeyler yemek için önce ateş yaktım. Yemeğimi hazırladım. Yerken üşümüştüm. İlk günkünden daha soğuk bir hava vardı. Yemeğimi yedim. Ateşi de söndürmeden çadıra girdim. Çadırda uyumuşum. Gözümü çan sesleriyle açtım. Koyunların, ineklerin boynuna takarlar ya kaybolmasın diye. O ses. Çıktım dışarı sese bakmaya. Kuzey yönünden koyun sürüsü geliyor. Arkada ise bir kangal köpeği, bir de çoban. Çattık dedim. Şimdi etrafı pisletecekler. Ya da çoban bir saat soracak kimsin, ne yapıyorsun burada diye. Neyse, beklemeye başladım. Ben izliyorum koyunları. Koyunlar iki gruba ayrıldı. Benim çadırımı ortaladılar. Bir kısmı çadırın sağından, bir kısmı solundan gidiyor. Çoban yaklaştı yanıma. Hayırdır delikanlı, ne ararsın burada dedi. Hayır dayı hayır, kamp yapmaya geldim. İnsanlardan uzak biraz kafa dinliyorum dedim.
Birinden uzaklaşmışsın, birine yaklaşmışsın dedi. Anlamadım. Neye yaklaşmışım dedim. Yani köyün birinden uzaklaşmışsın, birine yaklaşmışsın. Ben buralıyım. Bu köyün çobanıyım. Bütün koyunlar bana emanettir dedi. Doğrudur dayı. Vallahi ben bilmiyordum buradan geçtiğini. Hiç de tahmin edemedim. Hem buranın otu az hem de yolu pek düz değil. Bu yoldan nereye gidiyorsun ki dedim. Bak şu tepeyi görüyor musun dedi. Eliyle uzaklardan bir tepe gösterdi. İşte o tepeye gidiyorum dedi. Bu saatte mi? Karanlıkta koyun otlatıldığını ilk kez sende gördüm dedim. Ben hep bu saatte çıkarırım dedi. Önce dalga geçtiğini sandım. Buradaki insanların şaka anlayışı biraz değişik çünkü. Bana şaka yapıyor galiba dedim. Ama ciddiydi. Dün görmemiştim. Bugün şimdi gelmiş, bana her akşam koyunları alıp o tepeye gittiğini söylüyordu. Deli desem deliye güvenilir de bu kadar koyun emanet edilir mi? O zaman geriye tek bir seçenek kalıyor, köylü deli. Aklımdan geçenlerdi bunlar. Adam ateşi söndür dedi bana. Hem üşüyorum hem de aydınlatıyor. Niye söndürecekmişim dedim. Koyunlar ürküyor. Burada ateş yakma dedi. Baktım olacak gibi değil. Tamam dayı, söndürürüm şimdi dedim. Ama söndürmeye niyetim yoktu. Delinin birine çatmıştım. Adam koyunlarıyla gözden kayboldu. O tepenin oraya doğru gittiklerini gördüm. Onlar gidince ateşin başına oturdum. Geç saatlere kadar uyumadım. Sabah da toplandım, köye döndüm. İlk kısım güzel bitmişti. İkinci kez gitmek istiyordum. Köye gittiğimde Betül bizdeydi. Anneanneme yardım etmek için gelmiş. Anneannem dua ediyordu Betül için. Selam verdim, girdim. Kızla da sohbet etme fırsatı bulmuş oldum. Kafa dengi bir kızdı. Kampı da çok sevdiğini söyledi. Onunla beraber gitmeyi ne kadar çok isterdim. Ama burası yurt dışı değildi. Misafirliğe gelmiş kız hemen adı çıkardı. Betül'le kısa da olsa hoş bir sohbetimiz oldu. İki gün sonra yine aynı yere kampa gittim. Ateşi yaktım, ayaklarımı uzattım. Rüzgar da serin serin esiyordu. Hava yeni kararmıştı. Yine çan sesleri duymaya başladım. Bizim çoban geliyor yine dedim, ayağa kalktım. Yaklaştı, yanıma geldi. Sana ateşi söndür demedim mi? Bak koyunlar hep ürktü dedi. Ya dayı başıma bela mısın Allah aşkına? Biraz ileriden dolandır sen de koyunları. Senin bu saatte koyun otlatman normalde. Benim ateş yakmam mı sorun dedim. Ters ters bakarak gitti. Ben başka yer bulsam iyi olacak. Her gün bu adamla yüz göz olmaktan iyidir diye düşündüm. Çoban gitti. Ben ateşin başında otururken birisi ismimle seslendi. Bir baktım Betül geliyor. Senin ne işin var burada Betül? Nasıl buldun beni dedim.
Dediğim gibi kayboldu. Uykusuzluktan mı, yorgunluktan mı hayal görüyorum kesin dedim. Elimi yüzümü yıkadım. Betül'ü gördüğüm tarafa doğru yürüdüm. Baktım bir ateş yanıyor. Ateşin etrafında da dört beş tane cüce görünümlü varlık hızlı hızlı dönüyor. Olduğum yerde kaldım. Beni görmediler. Ya da görüyorlardı da bakmıyorlardı. Hemen çadıra girdim. Dua okudum. Korkudan çadırdan dışarı çıkamıyorum. O zaman o çobandan da şüphelenmeye başladım. Normal bir insan niye o saatte koyun otlatsın ki? Eyvah dedim, ben ne yaptım? Buradan gitsem iyi olacak. Ateşi söndür dedikleri için ateşe su döktüm önce. Arabama bindim, köye gittim. Anneanneme anlattım, böyle böyle şeyler oldu dedim. Öteki köyün öyle bir çobanı yok dedi. Hatta o köyün çobanı yok dedi. Birkaç ineği olan varmış. Onlar da kendisi götürüp getirirmiş. Öyle sürüyle koyun yok dedi. Sana ateş yakmışsın diye uğramışlar dedi. Bir daha gitmem zaten dedim. O gece çok kötü kabuslar gördüm. Karma karışık. Beni ateşe atıyorlar. Etrafımda da o cüceler ayin yapar gibi dönüyor. Ben de yardım edin diye bağırıyorum. Sabaha kadar bunu gördüm. Anneanneme yine anlattım. Anneannem de hoca olsaydı giderdik. Bir hoca vardı ama öldü. Başka da bilmem dedi. Beni bir korku aldı. Ya musallat olurlarsa diye düşünüyordum. Sağa sola söyledim hoca lazım diye. Kimsenin bildiği hoca yokmuş. Kabus görmeye devam ettim. Ateşin içine atıldığımı gördüm hep. Bu böyle olmaz. Ben şehre gidiyorum. Annem babam bulur belki dedim. Gideceğim günde Betül geldi yanıma. Numarasını yazdı verdi. Seni merak ederim. Haber ver bana dedi. Çok sevinmem gereken bir gelişmeydi ama o an aşk meşk düşünecek halde değildim. Hemen yola çıktım. Şehirle köy arası dört saate yakın sürüyordu. Dört saat sonra evdeydim. Annem çok inanır böyle şeylere. O çok panikledi o yüzden. Komşunun tanıdığı bir hoca varmış. Onun numarasını aldık. Aradım, sorunumu söyledim. Hiç vakit kaybetme, gel dedi. Babamla beraber hocanın yanına gittik. elli yaşlarında bir adam bir bakım yaptı bana. Öyle ıssız yerlerde ateş yakmamak gerekiyormuş. Ben nereden bilebilirdim ki? Bir de seni uyarmışlar dedi. Ben o çobanın cin olduğunu sonradan anlamıştım. Başta insan sanmıştım. Anlasam zaten orada bir dakika bile durmazdım. Bir de zıtlaştım söndürmem ateşi diye. Bana musallat olmuşlar bunun için. Sen yine zamanında gelmişsin. Kabustur geçer deseydin işin çok zordu dedi. Allah'a şükür bir o yaptığım doğruymuş. Yoksa seni aralarına alırlardı dedi. Kurtarmak için bana muska yazdı. Ama muskanın da etkisi olmayabilir. Eğer bir hafta sonra hala devam ederse tekrar gel dedi.
Ben muskayı aldım ama maalesef bunlar bitmedi. Ne kabus bitti, ne fısıltı, ne de gölge. Banyoya giriyorum, kulağımın dibinde arı vızıldar gibi sesler duyuyorum. Gözümü açıyorum, bakıyorum, arı falan yok. Uyumak için yatıyorum, evin içinde sanki on kişi varmış gibi gürültü sesleri duyuyorum. Sanki birileri oturuyor ve sürekli beni izliyor. Sekizinci gün yine hocanın yanına gittim. Ben iyileşemedim. Hatta her şey daha kötü oldu dedim. Korkuyla da adama biraz kızar gibi konuştum. Yazdığın muska yüzünden daha kötü oldum der gibi. Para da almamıştı halbuki. Adamın benden çıkarı ne olacak? Niye daha kötü musallat ettirsin? Ama ben o korkuyla, umutsuzlukla adamla kötü konuştum. Ben sana demiştim geçmeyebilir diye. Muskayı ilk kez yapmıyorum. Ben seni kurtarırım Allah'ın izniyle. Sonra bunları konuştuğuna pişman olursun dedi. Sen beni kurtar da ben pişman olurum, önemli değil. Özür dilerim o zaman dedim. Üç gün benim evimde kalacaksın dedi. Tamam dedim. Adam beni üç gün misafir etti. Her akşam okumalar yaptı. Onun evinde kaldığım sürece kabus falan görmedim. Yalnız ruh gibiydim. Bana öyle şeyler okuyordu ki parmağımı kıpırdatacak halim kalmıyordu. Son gün, yani üçüncü gün şunu dedi. Onları uyaracağım. Eğer gitmezlerse yakacağım. Ben ne derse tamam diyordum zaten. Bir an önce kurtulmak istiyordum. Cinleri çağırdı akşam. Onlarla konuştuğunu söyledi. Senin bir adağın varmış. Önce o adağını yerine getir. Yoksa onları yakamam dedi. Ne alakası var ben de anlayamadım. Adak adadığımı dahi hatırlamıyordum. Annemi arayıp sordum. Hatırlıyor musun anne hiç? Benim adağım var mı dedim. Hatırlıyorum dedi. Ben hatırlayamıyordum. İşle ilgili bir adak dilemiştim zamanında. Aklımdan tamamen çıkmış. Babam ertesi gün kurbanı aldı, kestirdi. Biz de akşamına yine aynı ritüelleri yaptık. Hoca musallat olan cinlerle tekrar konuştu. Yakmasına gerek kalmadan cinler beni bıraktı. Tüm işlemlerin sonunda bak bu musallat bitmeseydi Betül'le evlenemezdin dedi, güldü. Betül'le evlenmek istediğimi bile görmüştü adam. Tabii ben ellerine kapandım, özür diledim. Yüce gönüllü bir insandı, uzatmadı. Hiçbir şeyden de para almadı. Bu şekilde kurtuldum ben. Bir daha ne kamp ne de ateş. Issız yerlere asla tek başıma gitmedim.
Şimdi iyiyim. Köyde de benim durumum duyulunca o civara uğrayan olmadı. Orada cinler yıllardır yaşıyormuş. O bölgeyi sahiplenmişler. Ben de yer kalmamış gibi gitmişim, o bölgeye kamp kurmuşum. Adamların evine çadır kurmuşum yani. Betül'le şu anda sevgiliyiz. İleride ne olur bilmiyorum. Evlilik düşünüyoruz ikimiz de. İnşallah bunları anlattım diye yeniden musallat yaşamam. Kanalınız çok güzel. Hep dinliyorum. Başarılar. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.